Bir sandalye boşalt. Yavrularım benim, rahatınız iyiyse şuraya yanıma gelin. Orada şimdi.
İyi abla ya.
İyi misiniz? Canlarım, büyükten küçüğe kadar. Selamün aleyküm. Köyümüze, evimize hepinize hoş geldiniz. Sizlerden Allah razı olsun. Hocamdan Allah razı olsun. Sizi buraya kadar getirdiği için çok teşekkür ederim. Büyük ve küçüklere. İyi gün göresi kardeşlerim. Ben doğma büyüme buralıyım. Bu köyün evladıyım. Bana sorarsan bu Yörük köyünün Filiz abla bu ev kimin? Annemden, babamdan, eşimden değil. Ben de elindeki çarkı ters çevirerek önüne bakarak bu evlattan kaldı. Büyüklerimiz çok güzel ev yapmış. Çocuklarıma oturacağım diye. Cenab-ı Allah anneyi babayı yolladan kere o evlatlar büyüyor. Büyüdüğü zaman ben zamanında evlenmedim. Benim annem babam yok. O evlat büyüdükten kere buraya dönüyor. Baba nerede yerin var? Anne nerede tarlan var? O evlat geri dönüyor. Hiç gözünü kırpmadan bu malı satıp gidiyorlar. Ben dünkü bugünkü değil, 40 senelik bu binanın içindeyim. Çocuklarımla hem yaşıyorum hem oturuyorum. Yaşadıkça Rabbim ömür versin. Ben de burada ayakta durmasını istiyorum.
Amin.
Bura nere? Filiz abla diye sorduğu zaman hocam demiştir. Arkası tasdik olarak da benim. Burası köy, bu köyün ismi Yörük. Yörük yürümekten geliyor. Yürürken evi olmayana, çadır açana, göç yapana, evi sırtına taşıyana kendi adını kendi veriyor. Oturun demesini bilmişler. Otururken de burada kalıp o şahıs ev yapmış. O şahıs buraya gelirken ne kadar zenginini evinden bil, evin temel taşını Rumlara yaptığını bil, Rumlar Türklere akıl verirken adım adım yaptığını bil. Adım adım yaparken kendisinin yan tarafına kardeşini koyarken onu koydu ama Rumlar Türklere akıl verirken bu evin çatısı yaparken kardeşler geldi. Sana az değdi, bana çok geldi diyen kardeş arasında sürtüşmeler var. O sürtüşme büyümesin diye evin çatısı biterken tam çatıdan aşağı ininceye kadar sizlerden özür dilerim. Evler ikiye bölündü. Bölünen anne için, evin yanı erkek için. Uzaktan gelen erkek oturabilir, evin anne durmadan koşar, gelene hizmetini yapabilir. Büyük yaparken düşünmüş, her katta ayrı ayrı beş tane kapılar var. Ana baba, ata nene geçer, bu çatının altında yaşayabilir. Bir gün anne baba ayrıldığı zaman her evlat, evladın arkadan aynı yavru beni koyup biz de sekizinci evlat. Sekiz nesil olarak buradayım, benim de var. Duracıysa, şu Yörük köyünün temiz havasını alacıysa, herkese sağlık versin, uzun ömür versin, o ömrüyle böyle güzel evler durmaya her kuluma, yavrularıma nasip eylesin.
Amin.
Teşekkür ederim yavrularım.
Hocamla birlik otoparka geldiniz. Otoparkta indiniz. Hocam dedi ki haydi bakalım gençler, önüne kattı. Kendisi arkada kaldı. Büyüğü küçüğü yürüttü. Yürüyen annelerim ve yürüyen yavrularım. Yürüdün, önüne baktın. Dikildin, hocam niye eski dedin. Yürüdün, önüne baktın. Neden hocam kimse yok dedin. Kafana takıldı. Yürüdükçe resim çektin ama köy meydana düştün. O meydana düşerken cümle küçük, hocama cümle bu düştü. Gençler, burayı yörüğün çöken meydanı, büyükler gelmiş yer bulamamış, bu alana çöken meydanı isim kalmış. Gençler diyor, bakın diyor, köyün üstünde ne var diyor. Leyla Gencer buralı diyor. Cemil İpekçi buralı diyor. Gülgün Fehmi buralı diyor. Buranın halkı, buranın evladı diyor. Gençler koşup beraber resim çekirken uslu durup şöyle bir kere bakıyor. Niye yıkılı ki hocam? Niye kimse bakmaz ki? Çok güzel bir köy diyor ama bakacak evladı, oturacak sahibi kalmadı. Anne baba gitti, arkadan yavrular büyüdü. Büyüyen yavru köy, durmam. Köy burada çalışamam. Şimdikiler akıllı. Okuyan gidiyor, çalışan gidiyor. Hep özür dilerim. Herkes kıçını sandalyeye değiyor. Köy, köylükten çıkıyor. Lan gelip de evini niye çakmıyorsun? Kız gelip de evini niye bakmıyorsun? Bakacak dermanı, çakacak çiviyi gücü yok. Bakmayan evler artık adım adım yıkılıyor. Neden bunlar ayakta duruyor deyince, bunun içinde insan var, insan kadar nefes var, nefesin kadar değer var. Allah selamet versin, ayak duran bu var. İnsan varsa yıkılmıyor ama insan olduğu zaman bir gün boynu büküyor, adım adım yıkılan evleri herkes gözüyle görüyor. Ne kadar yüksekliği var, üst katımızın yazlık var, ne kadar basıklık var, kış geldiği zaman ısınmak var, ne kadar genişlik var, ne kadar büyük yapılmış, ağanın zengini her zaman için evi var. Otur oğlum, geç kızım derken yürüyorum, yürürken tahtaları esnetmeyi biliyorum. Üzerindeki halı kilim düzgün dursun diye ama alt tahtanın altında da var. Altında ne var? Sırf tahta değil, tahtanın arasında ne var? Saman, çamur, yumurtanın akı, keçi kılı var. Resmi çamuru öymüş, tahtanın arasına sıvamış. Işıklar yok evde, sobalar yok orta yerde.
Yörüğün bol bol, ahırı çok, hayvan pisler koku çıkmaz, insan yürür esnemez. Özellikle içindeki keçi kılı hem örümceği hem böceği kırar, Rabbim bir nevde bize içmez. Aç camı, sinek arı gelir, geldiği gibi gider, evin içine börtü böcek örümcek dolaşmaz. Çünkü keçi kılı var, koruyor. Saman ne yapıyor? Üstü oda, altı ahır, hayvan pisleyince nemi rutubeti o saman çekiyor. Yörüğün en zengin konağı. Oturduğun yer sedir. Oturalım, yatalım. Yorgun bedenini bırakalım. Niye? Çünkü altında otlar var. Kendini dinlendir diye. Öne bak. Hocam, bir ev, bir ev, bir evin asla önünü kapatmaz. Hocam gördüm.
Evet.
Bir ev, bir evin üstünü, önünü kapatmaz. Bakabildiğin kadar bakarsın. Bakışın kadar da güneşini kesmeni görürsün. Aşağıdan bağırıyor. Baba, anne. Efendim oğlum. Efendim derken hızlı gitme. Yüzün bakar, bedenin geri çekilir. Konuştukça sarkarsın, kendini toplayamazsın. Ama dışındaki ağaç seni korur, aşağıya düşürmez. Nasıl sizlerde demir var? Bize demir yasak olduğu zaman şimşir ağacı var, seni düşürmez. Ama hocamın arkasından, iyi gün kardeşlerimin arkasından, kendi arkandan yanıma kadar gel, 200 senelik zamanda çakılan tahtaya bak. Vernik yok, boya yok, nütubet yok, nem yok. Hep büyüklerin el emeği, göz nuru, karaçam ağacı. İçlerinden çıra çıkar karaçam. Ne kadar sağlam. Odunun iyisi meşe, kızların ismi Ayşe.
İşte bu.
Kızımın elçisinin. Çakal. Gel fişi nereye taktın? Gördün mü?
Evet abla.
Çakal.
Direkt yakaladık ardındaki abla.
Haybi. Onu ben biliyorum şimdi. Yukarısı raftır elmayı ve koymak için. Neden açık Filiz abla diye soran oluyor. Yaş meyveyi ser, olduğu yerde kurusun diye. Hem kurur hem durur. Çıkmak, inmek, cebim yok, koynum yok, elimdekini bırakmak. Bir gün elimdeki sorar, kızım elinde bir şey mi diye, gözün göre al onu aşağı getirmek. Yine diyeceğim dört tane, hocam orada var sekiz tane, hocamın yanında var 12 tane, 12 imamları bilelim. 12 Bektaşi kültürünün arkasına yürüyelim. Yörük köyü göçebedir. Yörük köyü Bektaşi'dir. Şimdiki nesil gibi beni topla. Ben de bu evin 10. evladın, torunun torunu gör. Bu köy Bektaşi bir köydür. Göç gelen Bektaşi yıkar. Yavrularım benim, canlarım, ablalarım. Bilen.
Düve.
Tavuk gibi yumurtlama oradan.
Tavuk gibi yumurta.
Sana sor, bunlar bilsin ya.
O nereden biliyor? Biz onun üstünde ot sürdük.
Sen tavuk gibi yumurtam dedim sen oradan.
Tamam, yumurtlamıyorum artık.
Bu sıra bilmedi, bileyim mi?
Ben de dümen diyecektim ama.
Evet.
Korktum.
Hı hı.
Korkma. Hoca sana söyledi.
Evet.
Ben de şimdi yavrularım nesillere göre diyorum. Şimdi döven deyince herkes kulak kapattı. Özel yavrularım. Tarlalarda buğday çok. Hani gördünüz. Buğdaylar kuruyor. Ama erkekler biçiyor. Eş ve evlat topluyor. Düz bir yere yığıyor. Düz yere yığınca bu ağacı taşlı yerini, yani şimdi bak, taşlı yeri buğdayın üstüne deviriyor.
Tamam.
Taşlı yer, şurası düz yer.
Güzel.
Özür dilerim, özür dilerim. Uzun bir ağacı var. Evde ne var? At var, hayvan var. Yani ne geçmişse. Ağaç, o hayvanlar burada duruyor. Bu düz yerin üstüne oturuyorsun. Yavrum da bilsin onlar da. Televizyonda görüyorlar ama tam bu durumu. Devamlı dönüyorsun. Dönerken, dönerken senin ağırlığıyla, bu ağacın ağırlığıyla buğdayı, kuru fasulyeyi, kuru mercimeği kapçuğundan alıyor. İsmine döven diyorum ben ya. Yanlış mı anlattım?
Çok doğru anlattın.
Abla yanlış mı anlattım?
Gayet güzel anlattın.
Ha, dün de burada bir anne var.
Doğru.
Anne böyle oturgan bir sinirli, kalkan bir sinirli hareketi var ama dur dedim. Dur demesiye patladı. Kızım dedi. Böyle kalabalığız. Yavrum bu ne dedi. Ben de anneciğim döven dedim. Tekrar tasdik eder gibi sordu. Kızım dedi, döven dediğin iş ne yapar dedi. Ben bunu dedim. Sana bakmadan anneciğim dedim, hayvanı koştuğu zaman buğdayı kılçığından arıyor, hayvan çevirdim. Hiç yemede yüzüne bakmadan. Hayvan derken karnını şarteleri at. Oyuncak arası gibi şuraya çık. Götünün başını bura bura bir şeyler et. Ondan kere burası hayvan mı? Bunlar hayvan mı? Ben hayvan demiyorum. Hayvan çevirirken sen nereden nereye uyduruyorsun da kendini hayvan diyorsun? Yani diyorum şimdiki çocuklar da bilsin. Çünkü at vardı, hayvan vardı, onları çeviriyordu. Ay, kimse kimse hayvan demez aşkım benim. Acık böyle, acık havalandı.
Yani iki çift öküzler, öküzler etrafına yani evet.
İşte yani hayvan derken ben demeye zannetti.
Yok, bilmediği için anlayamadı.
İşte anlayamadığı için lafı daha bir yerden anladı.
Yok, o çatacak yer arıyormuş. Sana denk gelmiş.
Aşkım o da bana denk etti. Çatmasan iyiymiş. Ondan kere o yükseltti sesini. Yine senin gibi rehber geldi. Şurada ta kapının ağzında. Ta lan dışarı çıktı ben bari duymayayım. Rehberi durmuş. Bana bak, bana bak dedi. Ben sana İstanbul'da verdim parayı dedi. Arabanın önüne oturacağım dedi. Arabanın arkasına soktun dedi. Sık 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 gelirken dedi içim dışıma çıktın dedi. Tam geliyor sana amına koyayım. Sana arabanın önü arkası mı? Tekerin altı üstü mü oldu? Kalkmış gelmişsin. Tekerin altı üstü mü oldu? Araba şimdi sallıyor mu seni?
Çekim yaptığım için rahat gülemiyorum, pardon.
Abi rahat durar, fıngır fıngır ediyor. Ben burada diye hep böyle fıngır fıngır ediyor bu. Çatacak yer arıyor ya. Ama yeri değildi. Aşkım arkaya bak. Yörük çadır. Şimdiki çocuklar da bilsin. Şimdiki gençler de bilsin yörük, hakiki yörüğün evi bu yörük. Bak kalkma, aşkım kalkma. Yavrum ablam arkasında kardeşler. Buna üç kardeş, kardeşleri büyükler ayrılıyor. En yakın yere Hacı Obası, en yakın yere Davut Köyü. Burada olan çadırı kapan kendi ismini vererek buraya yavrum nere demek, bura köydür, bu köyün ismi Yörüktür. Çünkü Yörük'e geldiği için kendi ismini kendi vermektedir. Hocam altındaki sandalye şu istiyorum seni. Altındaki sandalyeyi istiyorum ama.
Tamam.
Sana demiyorum, seni istiyorum öyle.
Sandalye ile.
Sen, sandalye. Sen de.
Sandalye ve sahibi.
Geç oturmak istiyorum. Sen de.
O şeyi gösterecek, yüklüyor gösterecek.
Hocam.